Tarihten bugüne gördüğün zaferleri, rakiplere attığın o muhteşem golleri, Aziz Yıldırım'la yaşadığın sevinçleri, açtırıyor her sene transfer gülleri, rakiplerin gelişmiş hormonlu çilekleri, ilgilendirmez bizi onların tripleri, ilgilendirmez bizi onların tripleri. Fenerbahçe, Fenerbahçe, rakipleri yener Bahçe, Fenerbahçe, Fenerbahçe, rakipleri yener Bahçe. Ay sallansa güneş doğsa bir gün doğar Fenerbahçe, tüm dünyaya gösterir. Ün salar Fenerbahçe, tüm dünyaya gösterir. Ün salar Fenerbahçe, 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 rakipleri yener Bahçe, Fenerbahçe, Fenerbahçe, rakipleri yener Bahçe, Fenerbahçe, Fenerbahçe, rakipleri yener Bahçe. Ay sallansa güneş batsa yine doğar Fenerbahçe, tüm dünyaya gücünü gösteriyor Fenerbahçe. Bir gün olur ün salar dünyaya Fenerbahçe.